New State Mobile 3. sezon 3. hafta görevlerinden hepinize selam arkadaşlar. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeceğim. Her hafta yayınladığım bu görev videoları 2-3 bin izleniyor ama abone olanların sayısı %30'dan fazla değil. O sebeple lütfen bir <laughs> abone olursanız emek, hani gecenin bir vakti çekiyoruz falan, çok uzatmak da istemiyorum. Hadi görevlere geçelim, siz yapacağınızı biliyorsunuz. Öncelikle ilk görevi için Garrison bölgesine hemen uçağımız oradan geçiyor arkadaşlar. Atlıyoruz. Tek maçta bu işi bitireceğiz. Garrison'da şu ortadaki ana binaya hızlıca iniyoruz. Hiç kimseye bulaşmayın. Hemen binaya girin çünkü buradan alacağımız sadece tek parçalık bir görev kartı var. O da bir askerin sansürlü profili. Bunu hemen alıyoruz arkadaşlar. Buradan direkt uzaklaşıyoruz. Burası da yoğun bölgelerden biri. Çok fazla kimseyle işimiz yok. Şimdi ikinci olarak Cornwall bölgesine gidiyoruz. Cornwall bölgesine geldiğimizde şöyle küçük kulübeler var. Minnoş minnoş. Bunların içine girdiğimizde şu şekilde bu ikinci görevi yapacağımız malzemeler. Hunters'ın altın parası bir kutu içinde. Bunlardan 5 taneye ihtiyacımız var. O sebeple Cornwall'da bu kulübelerden çok fazla var arkadaşlar. Şöyle dolaşıyorsunuz. Bazı kulübelerde çıkmayabilir. Bazı kulübelerde de 2 tane çıkabilir. Aynen şu şekilde gördüğünüz gibi. Ve bu son 2 parayla da biz 5 taneyi tamamlamış oluyoruz. Şimdi son görev için hızlıca Vermont'un evler bölgesine gidiyoruz. Bakın ana binaya değil. Evlere geldiğimizde arkadaşlar yine bu şekilde birkaç ev dolaşmanız gerekebilir. Şöyle bir kutu, Troy merkez kasası güvenlik diski diye. Bunlardan da bize 3 tane lazım. Hemen buradan bir tane alıyorum. Evin üst katlarına da bakın. Üst katlarında da oluyor. Alt katlarında da olabiliyor. Hiç olmaya da biliyor. Böyle bir tane daha bulduk. Bunu da hemen alıyoruz. Böylelikle 2 oldu. Şimdi bir taneye daha ihtiyacımız var. Eğer aşağıda bulamazsınız üst taraftaki evlere de gidebilirsiniz. Burada da bir tane daha bulduk ve bu da sonuncuydu arkadaşlar. Böylelikle 1, 3 ve 5 parça toplamda 9 parça malzeme topladık tek maçta ve 3. hafta hikaye görevlerini de tamamlamış olduk. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.